Samsun'un Bafra ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı. Kaza Musa Cevher Dudayev bulvarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre ilçe merkezine seyir halinde olan Orhan Gökmen idaresindeki otomobille karşı yönden gelen ve kavşaktan dönüş yapan İsrafil Tonyaloğlu'nun kullandığı otomobil çarpıştı. Kazada yaralanan her iki otomobilin sürücüleri sağlık ekiplerince Bafra Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme devam ediyor.